Allah! <laughs> Ulan Leo, ilk defa göreceğim ha. Bakayım şuna. Maşallah maşallah. Allah, şuna bak, şuna şuna. Ulan Leo, aynı sen ya babama.
How do you know
Allah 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 Allah, şunun güzelliğine bak. Sen ne güzel şeysin öyle ha? Maşallah. Ha? Ne oldu? Hani köpekleri sevdiniz mi?
Mommy, how do you know we here?
Because my sixth sense works well. I knew you,
Where you see the dog?
I have a spiritual powers. I can find you wherever you go. I track you down.
But if I go up the land, you know.
I followed your footstep. I have sense.
Okay, do you see my footstep? Where is it?
Down there, here.
No. Where I
Şş, ne yapıyorsunuz birader?
Gidiyoruz eve, çıkıyoruz.
Ha, sevdiniz mi köpekleri? Ha.